Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Ledlenser MT10 el fenerini inceleyeceğiz. Bu feneri araştırarak aldım. Yaklaşık 10 gün falan oldu. Biraz kullandım. Şimdi sizlerle bunu beraber bir açalım. Şöyle bir kutuda geliyor. Kutuya tekrar yerleştirdim ki her şeyi görün diye. Kutu şuradan açılıyor. Manyetik bir kutusu var. Şöyle açılıyor. Korunaklı bir şekilde gönderilmiş şu şekilde. Şimdi şuradan şöyle açıyoruz. Şu şekilde açılıyor. Evet, fenerin kendisi şurada. Burada da malzemeleri var. Şöyle çıkarıyorum. Fenerimizi şöyle bırakalım. Şurada kullanım kılavuzları falan var. Şöyle farklı dillerde. Burada fenerin modlarını gösteren bir kağıt var. Farklı modlarda kullanabiliyorsunuz. Birazdan anlatacağım bunu. Şurada da uzun bir kullanım talimatı var. Bunları kaldıracağım şimdilik. Fenerin şöyle bir çantası var. Şöyle açayım, göstereyim. Sağlam bir çanta, güzel bir çanta. Pilini de buraya koymuşlar. Fenerin içinde gelmiyor pil. Şöyle. Şurada bir bileklik var. Fenere takacağım birazdan bunu da. Şurada da şarj kablosu var. Şimdi bu kutuyu kaldırayım ben şöyle. Çantası burada. Pilini bir takalım öncelikle. Fenerin boyutu çok iyi. Ben çok beğendim. Şöyle çok küçük bir fener. Pilini yerleştireyim. Fener su geçirmiyor. Yani yağmurda falan kullanılabilen bir fener. Şöyle deneme amaçlı açayım bir kere. Fenerin en yüksek modu 1000 lümen. Bu modda 6 saat kadar bir yanma süresi var. Bu çok iyi. Yani diğer fenerler biraz daha azdı. Şimdi 3000 miliamperlik bir pili var. Taktığım pil. Şöyle göstereyim pili de.
Şöyle Ledlenser'ın pili bu da. 3000 miliamper yazıyor üstünde zaten. Tekrar takayım ben pili. Bunu dışarıda da deneyeceğim arkadaşlar sizin için. Onu da videonun en sonuna ekleyeceğim. Yani fener çok ağır değil. Hafif bir fener ve çok küçük. Ele böyle küçük bir fener. Ele avuca sığan bir fener. Cebinize takıp çok rahat bir şekilde yanınızda taşıyabilirsiniz. Ben işte bazen kamplarda falan kullanmak için aldım. Bazen de köyde kullanacağım. Ben çok beğendim. 2100 lira, 150 lira gibi bir fiyatı vardı. Şimdi hala aynıdır muhtemelen. Bundan önce bir fener almıştım ama o çok büyük olduğu için de yedek pil takılmıyordu. O yüzden onu geri gönderdim. Bunu aldım. Şu bilekliği de şöyle şuradan geçirerek takabiliyoruz. Takayım hatta. Şu şekilde. <clears throat> 1000 lümende çalıştığında biraz fazla ısınıyor. Ama 1000 lümende zaten parlaklığı çok fazla geliyor dışarıdayken özellikle. Şöyle göstereyim. 1000 lümendeyken çok fazla geliyor parlaklığı. Zoom'u da var. Yani zoom mesafesi şu kutu üzerinde de yazıyor. Size göstereyim. Şurada yazıyor. En yüksek modu 1000 lümen. 180 metre uzaklığa kadar görebildiğimizi gösteriyor bu. Ama bence daha uzağa gidiyor. Çünkü sahada ben denedim. Daha uzağa da gösteriyor. Ben videonun sonunda da bunu test edeceğim zaten. Siz de görürsünüz. Bir de en düşük modda 144 saat boyunca yanabiliyor fener. Bu yönünü çok sevdim ben. Yani hem parlak, bu 1000 lümende 6 saat boyunca yanabiliyor fener. Bu yönüyle çok beğendim ben. Yedek pil takılabiliyor. Çok iyi. Bir de USB şarj kablosu var. Şöyle göstereyim. Şuradan USB şarj kablosunu takıp şarj edebiliyoruz. Şuradan. Üzerinde şu şarj durumunu gösteren bir gösterge var. Şurada yeşil yandığı zaman dolu olduğunu gösteriyor. Sarı olunca şarjının azaldığını, kırmızı olunca da bittiğini gösteriyor. Başka ne söyleyebilirim bununla ilgili? Ben çok beğendim açıkçası. Yani böyle ele avucu çok rahat sığan bir fener. Bir de boyutuna göre parlaklığı çok çok iyi. Tek sıkıntısı biraz fazla ısınıyor. Yani ikinci modda, ikinci kademede de kullanılabilir. Şu ilk kademe. Şöyle göstereyim elimde.
Şu ikinci kademede de çok rahat kullanabilirsiniz. Yani iyi gösteriyor. Ben dışarıda denedim. Bir de tam önünüzü aydınlatabilecek düzeyde. Çok parlak değil. İkinci kademe iyi ama. Şimdi fenerin farklı farklı modları var. Ben bir tanesini size göstermek amaçlı deneyeceğim. Şöyle göstereyim size. Kağıtta da, içinden çıkan kağıtta da yazıyor zaten, gösteriyor. Şöyle kağıdı size göstereyim. Şurada modlarını gösteren bir şey var. Şimdi burada ben şu fenerin yüksek, düşük, orta şeklinde yanmasını istemiyorum da düşükten başlamasını istiyorum. Düşük, orta, yüksek şeklinde olmasını istiyorum. Şurada gösteriyor nasıl yapacağımızı. 13 saniye basılı tutun diyor. 2 defa ışık yanacak. Sonra bu moda geçecek diyor. Ben şimdi bunu yapacağım. Sonra bir tanesini daha göstereceğim size. 13 saniye boyunca açıp basılı tutacağım şu düğmeye. Ondan sonra 2 defa yanacak. Bir defa yandı. İki defa yandı. Şimdi modunun değişmiş olması lazım. Düşük, orta, yüksek şeklinde olmuş olması gerekiyor. Basıyorum. Düşük, orta ve en yüksek. Bu şekilde. Şimdi farklı bir modu daha var. Onu da göstereyim. Şurada enerji modu var bir tane. Şöyle en yüksek ışıkta açtığınız zaman biraz yüksekte yanacak. Ondan sonra yavaş yavaş ışığını düşürerek enerji tasarrufu sağlayan bir mod var. Bir de şöyle bir mod var. Şurada da enerji en yüksekte yanacak. Pil bitene kadar, sonra düşmeye başlayacak. Bu şekilde bir mod. Şimdi bunu nasıl yapacağız? 8 defa 5 saniye içinde 8 defa basacağız. Ondan sonra basılı tutacağız. Modu değişecek. Şimdi başlıyorum. 5 saniye içerisinde 8 defa basacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basılı tutuyorum. Evet, modu değişti şu an. Şu moda geçti sanırım. Evet. Şimdi tekrar yapacağım bunu. Bu sefer bu moda geçecek. Şimdi 5 defa, 8 defa tekrar basacağım. Şu moda geçeceğiz. Bu sefer ışık yavaşça yanarak sönecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, yavaş yavaş sönüyor. Gördünüz. Şu moda geçti şu an. Işık biraz yüksekte yanacak. Ondan sonra yavaş yavaş ışığı düşecek. Dışarıdaki testi de yapıp videonun sonuna ekleyeceğim. Onu da izleyebilirsiniz. Şurada 180 metre yazıyor. Ben 250 adım falan sayıp öyle testimi yapacağım. Yaklaşık 250 metrede bir nesne koyup ya da arabamı bırakıp o şekilde test edeceğim.
Şu an şehirden uzakta bir yere geldim. Böyle nispeten karanlık bir yer. Şimdi feneri burada da deneyeceğim. Arabadan 275 metre yaklaşık 275 adım atıp geldim buraya. Şimdi bu en düşük seviye. Bu ikinci seviye. Bu üçüncü seviye. Yani 1000 lümen. Bu şekilde araba görünmüyor. Şimdi zoom yapıp deneyeceğim. Şöyle göstereyim. Arabanın plakası parlıyor, görüyorsunuz. Gözle görünüyor ama şu an telefondan siz çok görmüyor olabilirsiniz. Ben gözle orada bakınca orada bir araba olduğunu görebiliyorum. Etrafı da şöyle göstereyim size. Şurada hayvanlar var. Muhtemelen kedi iki tane. Onlar da bana bakıyor. Ya da yavru tilki. Gördüğüm kadarıyla. Evet. Şöyle bir mesafede. Karşıdan ışık da göründüğü için çok siz fazla görmüyorsunuz. Ben şöyle göstereyim size. Şurada bir bina var. Binayı görüyorsunuz. O da yaklaşık arabanın mesafesinde hemen hemen. Şöyle göstereyim. Şurada ağaçlar var. Bir 100 metre mesafede yaklaşık. Şurada yavru tilkiler var. Onlara doğru biraz gideceğim. Bu kadar. Videoda pili falan gösterirken çok fazla gösterememişim. Onun için kusura bakmayın. Yine yorumlara yazabilirsiniz merak ettiğiniz bir şey varsa. Teşekkür ediyorum.